Orhan Uğuroğlu, Yeni Çağ Gazetesi. Demokrasi mi dersin? Al sana diktatörlük. 31 Mart'ta 22 yıllık AKP iktidarını ikinci parti mi yaparsın? Al sana birinci parti kumpası. Siyasette normalleşme mi başlatırsın? Al sana normalleşme. CHP'nin oylarını sürekli altırır mısın? Al sana şehzadeler kumpası. 22 yıldır CHP'ye her kumpası yapan AKP'nin yumuşama çağrısına mı inanırsın? Al sana tekme tokat sertleşme. Müzakere mi dersin? Al sana CHP'li Esenyurt Belediye Başkanı'na müzekkere. Mücadele mi dersin? Al sana siyasi yargı kumpası. Önce anayasaya uy mu dersin? Al sana yeni anayasaya ilk adım. CHP'li belediyeler iktidar yolunu mu açıyor? Al sana belediyelerine SGK ve vergi borç hacizi. Devlet Bahçeli'nin çağrısına mecliste müzakere mi dersin? Al sana Erdoğan'dan takdir ve teşekkür. Bahçeli'nin Öcalan'a umut hakkı çağrısına sessiz mi kalırsın? Al sana Bahçeli'nin bu çağrısına Erdoğan'dan destek. 2025 Kasım ayında erken seçim çağrısı mı yaparsın? Al sana belediye başkanını tutuklamayla yanıt. Cumhurbaşkanlığına iki adayımız var mı dersin? Al sana Ekrem İmamoğlu'na siyasi yasak giyotini. Demokrasi mi dersin? Al sana diktatörlük. Esenyurt Belediye binası polis ablukasında. CHP lideri Özgür Özel'e diyorum ki tek çözüm erken seçim. Haydi meydanlara. Değerli okurlarım, CHP'nin Esenyurt Belediye Başkanı Ahmet Özer'in gözaltına alınması sonrası Ekrem İmamoğlu dışında CHP'li Büyükşehir Belediye Başkanlarıyla il ve ilçe belediye başkanları sessiz kaldı. Çankaya Belediye Başkanı Hüseyin Can Güner dışında CHP'nin Ankaralı belediye başkanları da umursamadı. Bunlardan biri de CHP'li Keçiören Belediye Başkanı Mesut Özaslan oldu. Özaslan katıldığı bir toplantı sonrası AKP'li Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın sağ kolu ve siyasi destekçisine X hesabından şu iltifatı yaptı. Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Başkanımız, Büyük Üstadımız Sayın Rifat Hisarcıklıoğlu. MHP lideri Devlet Bahçeli'nin katil Öcalan'a umut affı çağrısı CHP'yi ikiye bölmüştü. Bu tutuklamayla CHP paramparça olacaktı ki Özgür Özel bu kumpası gördü ve yumruğu vurup şöyle talimat verdi. CHP'li tüm belediye başkanları Perşembe günü saat 16'da Esenyurt'ta olsun.